Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta aha başlıyor, başlıyor, başlıyor. Hop uçalım bakalım. Ofis, ofis. Evet, Roblox'ta hayatta kalma oynayacağız. Hayatta kalmaları severim biliyorsun. Ama ofis. Ofis neden ofis bilmiyorum. Bak böyle balondan kendinizi bırakınca ölüyorsunuz. Ölmüyorsunuz da canınız gidiyor yani. Benim canımın gitmesini istemiyorum. Bu neydi lan? Koş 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 koş. Binanın içine girmeyeceğim. De şu ofisin en üst katına çıkılmıyor balonla ya. Ofisin en üst katı. Tabii çıkılıyor. Pardon. Tsunami mi? Abu, abu, abu. Tsunami, abu. Lan kaç. Lan kaç. Lan kaç, lan kaç. Tsunami geliyor. Tsunami direkt hazır geliyor. Arkadaşlar tsunami, tsunami. Tsunami.
Abi.
Sıkıntı yok. Tsunami. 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 Aha tsunami. Tsunami şu anda yolda. Yolda, yolda. Yo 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 yolda. Tsunami'cim bize iyi davran, biz de sana iyi davranalım. Aha en üst katına vardık. Koş koş. Hayır. Hayır tsunami. Yapma. Yapma. Yapma tsunami. Tsunami'cim bak biz seni çok seviyoruz. Sen de biraz bizi sev.
Beş dakika durmazlar gayrı. Beş dakika. Beş dakika durmazlar gayrı.
Sevdi.
Durmaz.
Yok sevmemiş. Lan sev. Lan sev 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 sev. Sevmedi bizi. Tsunami falan bizi sevmiyor. Ah, ben böyle tsunami ya. Tsunami. Balon alalım ve karşı tarafa uçalım.
Ne?
Lan uçamadım.
Sen dedin bir şey anlamıyorum ki.
Şimdi uçabilirim ama. Lan balon neden uçurmuyor? Uçur balon. Balon bizi uçurmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar balon bizi uçurmuyor.
Evet arkadaşlar. Bir yere gireceğim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Başka bir oyuna girdim. Neden? Çünkü biraz Roblox'tan sıkıldım. Hem oyun kasıyordu, biraz kendine gelsin. O zamana kadar da ev yapımı oyununa girdim. Bir dakika arkadaşlar. Oynayalım. Hadi be. Açılsan çok mutlu olacağım. Açılır mısın lütfen? Açılır mısın? Hadi ama. Hadi ama. Hadi artık açılabilir misin? Açıl, açıl, açıl. Açılsın. Evet arkadaşlar, bu arada oyunu da yeni yükledim. Yani bu şekilde bakmadım. Ne oldu? Yapacağı işi tekrar yaptı. Geri gireceğim oyuna. Mecbur, yapacak bir şey yok, oyuna geri gireceğim. Heh, devam ediyor. Hadi. Hadi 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 hadi.
Bak yeni bir oyun yükledim.
Ya bu oyunda açılmadı ya.
Bak bu oyun çok daha yeni bir oyun yükledim.
Evet arkadaşlar, oyunu açıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, biraz değişiklik oldu. E, tam üç kere oyun değiştirdim, özür dilerim de. Oğlum sana hayırdır lan? Sen mi beni yiyeceksin? Sen mi beni yiyeceksin? Sen mi beni yiyeceksin? Hop. Kimse beni yiyemez. Evet arkadaşlar. Şu mini yiyemeyeceğim. Minikler çok tatlı. Hop. Ama bazenleri onlar da beni yiyebiliyor. Hop. Arkadaşım, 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 arkadaşım. Hop.
Hadi sar ve sardım. Ara saramadım. Saramadım. Kuyu, kuyruğumu takip etmem gerekiyor. Kuyruk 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 kuyruk. Adamı şu anda sardım. Adam şu anda benden hiçbir türlü çıkamaz. Ölecek, ölecek. Öl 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 öl.
Gel anne.
Öleceksin, öleceksin.
Miraç gel, abiyle tanıştın mı?
Öl öl öl.
Miraç gelsene.
Aa, öldüm.
Bak kim geldi, gel. Gel, hoş geldin de gel. Çıkar onu, bırak.